Bekir.
Hiç bana ağzını açma Rahime. Hiç. Zaten cinlerim tepemde.
Kadir oğlum ne yaptın sen? Ne işler açtın yine başına? Oğlum susmasana. Bak madem böyle bir niyetin vardı, niye gelip bana söylemedin be oğlum? E gider isterdik usulünce kızı. Böyle iyi mi oldu ha? El alemin diline düştük.
Oldu bir kere anne. Bundan sonrasında söylesem ne fayda?
Kızım, hadi sen içeri gir, hoş geldin.
Kız sende azıcık gurur varsa girmezsin. Şimdi döner gidersin. Sen bilmiyor musun? Gülnur benim en yakın arkadaşım. Hatta abimle de arasını ben yaptım. Yani sana diyeceğim, sakın alışma. Sen bu evde çok kalmayacaksın.
Selvi,
Geç.
sen nereye? Olmaz öyle. Sen doğru fırına. Bak yeterince diline düşürdün konu komşunun bizi. Daha fazla dile düşürme. Düğün dernek olmadan olmaz.
Ya düşeceğimiz kadar düştük anne. Ne kadar düşeceğiz daha?
Ha, sana biri çelme taktı da mı düştün? Ne yaptıysan sen kendine ettin. Hadi tamam git şimdi, sonra gelirsin. Hadi git şimdi. Hadi. Hadi gir içeri. Ah be güzel kızım. Hadi bizim oğlan bir şey demedi. Sen niye gelip de söylemedin? Ha? E madem birbirinizde gönlünüz var. Her şeyin bir adabı usulü var. E oldu mu bak şimdi böyle?
Belki abim zorla kaçırmıştır anne. Ha? Ya da hiçbirimizin bilmediği bir şey vardır.
Ha, öyle mi kızım? Bizim oğlan mı zorladı seni?
O zaman kesin bak anne, kesin bizim bilmediğimiz bir şey var. Değil mi Nuran?
Ha, bizim bilmediğimiz ne olacak be? Sen de konuşup durma öyle boş boş.
Bana ne kızıyorsun anne? Ben de soruyorum. Bak öğrenmeye çalışıyorum.
Çok konuşma, kalk odayı hazırla. Her yerde de o ağzını açma. Acık tut şu çeneni.
Yine bana çatıldı.
Bak hala konuşuyor, bak hala konuşuyor.
Kadir! Kadir! Gel hele gel. Selam sabah da vermez oldun ya artık sen Kadir. Gel hele otur şöyle bir çayımızı iç.
Vallahi emmi kusura kalma. Gözümün önünü göremiyorum ben bu ara.
Bir şeyler çalındı kulağıma. Aslı var mıdır?
Olmayaydı keşke ama oldu bir kere.
Öyle demeyeydin iyiydi be Kadir. Niye keşkelendin ki şimdi durduk yere?
Keşke demeyeceğim de ne edeceğim emmi başka?
Ne demek ne diyeceğim? Bu dünya imtihan dünyasıdır bilmen mi sen? İnsan insana sorulur bazı zamanlarda bu imtihanda.
İyi de emmi niye hep yanlış insana soruluyor ben bunu da anlamıyorum.
Sana öyle geliyor demek ki. Belki de senin için doğrusu oluyor da senin haberin yok. Ha? Her külfetin bir nimeti vardır Kadir'im. Acele etmeyip her hikayenin sonunu beklemek lazımdır.
Vallahi emmi ben de bu hikayenin sonunu bekleyecek sabır var mı? Onu da bilmiyorum.
<laughs> Vardır, vardır. Yoksa bu imtihan senin sırtına yüklenmezdi Kadir'im. Çay koyan mı? İçecek mi?
Olur emmi.
Benim torun ne yapıyor? Kaç gündür bana da gidip geldiği yok. Ha?
Devrem. Ne oldu kurban oldum.
Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim.